Fethiye Belediyesi, Fethiye Fotoğraf ve Sinema Sanatı Derneği ve Fethiye Dostlar Fotoğraf Grubu önderliğinde, İklim Değişikliği ile Mücadele kapsamında İklim Değişirken Türkiye isimli sergi açıldı.
Teşekkür ederim. İklimler değişirken Türkiye, yüz kadar fotoğrafçı arkadaşımızın bulundukları coğrafyada çektikleri fotoğrafla ülkemizdeki iklim krizine işaret etmek istedik. Bir farkındalık yaratmak istedik. Aşağı yukarı Türkiye'nin hemen hemen her yerinde sergi açıldı. Sonra Fethiye'ye geldik, kendi yerimize. Burada da işte e, anlatmaya çalışıyoruz. Bu iklimler, e, iklim krizinin en çok etkileyeceği ülkelerden bir tanesi Türkiye. E, ve bu süre daha da yaklaştı. Çok yakın sürede sanırım çok ciddi etkilerini göreceğiz. Bunu anlatmaya çalıştığım bir sergi. on beş gün, bir hafta sürüyor.
Bir hafta kadar sürecek. Ayın yirmi dördü gibi toplamayı düşünüyoruz. Her gün saat on bir ile akşam altı arasında sergimiz açık. Halkımıza açık, herkesi bekliyoruz. Bir farkındalık yaratmak için, e, sergiyi Fethiye'ye getirdik.
Biraz uzun sürebilir de yani. Arkadaş olunca kadar konuşabilirim isterseniz.